Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bedava Minecraft indirmeyi göstereceğim. Bakın, böyle bir siteye giriyorsunuz. İsmi ne biliyor musunuz? İsmi Bulut diye bir şey herhalde, ben öyle biliyorum. Bulut indirin. Oradan girin. Chrome'dan bakın, şöyle yerler var bakın. Şöyle. Bakın bunlar var. Şuna girin siz. Bakın buna gireceksiniz. Gördüğünüz gibi her şeyi yazıyor gördüğünüz gibi. Bakın üstte de yaz, burada da yazıyor, okuyabilirsiniz durdurup. Böyle. Bunları yapacaksınız siz, tamam mı arkadaşlar? Üste gitmiyor ya. Ya üste git. Heh, üste gittim. Hem. Bakın siz bunları yapacaksınız. Bakın e, uyarı yazıyor. Onları isterseniz okuyun. Bakın yirmi dört nokta doksan dokuz T L yazıyor. Yani beleş değil. Bakın ben indiriyorum. Şöyle. Ama olmuyor. Evet, siteye sorunu. Ee, size gösterici gösterdim ama siz de deneyin olacak mı diye. Ben şeyden Play Store'dan alıyorum. Buradan almayacağım. Ben bir daha almıştım ama yüklenmiyor. Evet, yüklenmiyor. Ee, direkt Play Store'dan aldım ben. Ondan Play Store'dan alın siz de benim gibi. Bakın çünkü indir diyorsunuz. Yalan mı? Yalan. Gördünüz mü? Boşuna yapmayın diyeyim ben size. İster deneyin ister denemeyin. Bakın yapıyorum yapıyorum yüklemiyor. Boşuna almayın diyorum ben size. Başka bir şey demiyorum. Direkt Play Store'a geleceksiniz. Alırsınız. Bay bay. Benim elli bir kuruşum var. Göstereyim. İnanmıyorsanız. Yani almıştım ben. Tableti sıfırlayınca gitti. Niye ya? Tableti sıfırladım, Minecraft da gitti. Ama ama neyse. Bakın elli bir kuruşum kaldı. Ne güzel. Toplamda kaçtı? Vardı işte de bakın. Bu yirmi dört doksan dokuz. Benim elli bir kuruşum var. <laughs> Nerede? Aha.
Ee, aha da elli nerede ya? Kodum yok yalnız. Benim şeyim nerede ya elli bir? Yazması gerek. Yok ya, niye yazmadı? Tamam, bunu alacağım ben. İstiyorum ya, niye vermiyor? Hey. Bana vermiyor. Tablet mi bozuk? Anlamadım, almak istiyorum. Evet, denedim iki saattir olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Aa, olmuyor ya. Neyse, bu video bu kadardı. Size gösterdiğim şey buydu işte. Boşuna aldım. Siz de almayın sakın. Kanmayın.